Merhaba. Uzun araştırmalarım sonucu almaya karar verdiğim Oral-B Vitality yüz elli diş fırçasının kutu açılış videosunu izlemektesiniz. Bu diş fırçasını alma sürecimi kısaca bahsedeyim. Öncelikle bu diş fırçalarının diş fırçalamaya etkisi konusunda şüphelerim vardı. İlk olarak beş yaşındaki çocuğumuzun diş fırçalamalarının daha etkili olması için Oral-B'nin başka bir fırçasını aldık. Çok uğraşmadan dişlerinin güzelce fırçalamasını sağlamış olduk. Buna rağmen diş çürüğü ortaya çıktıktan sonra doktorda yetişkinler için de etkili olabileceği düşüncesiyle denemeye karar verdim. Bu fırçayı birçok özellikli fırça arasında kendime göre fiyat performans ürünü olduğunu düşünerek aldım. Tek modlu çalışıyor. Ağzımızı dört bölgeye ayırırsak otuz saniyede bir titreyerek iki dakika fırçalama süresini ağzımızın her bölgesine eşit biçimde paylaştırmamızı sağlıyor. Şimdi kutuyu açmaya başlayalım. İçinden bir tane böyle motorlu olan kısmı çıktı. İki tane fırça başlığı çıktı. Bir de böyle şarj ünitesi. Kutusunda yazdığına göre tek şarjla yedi gün boyunca fırçalanmayı sağlıyormuş. Şöyle koyalım. Bakalım çalışacak mı? Evet. Tek modla çalışıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı olması dileğiyle hepinize sağlıklı günler.